Güzelliği dilleri destan Tamara isminde çok güzel bir kız vardır. Adanın etrafında çobanlık yapan bir genç Tamara'ya aşık olur. Osman, su soğuk mu kardeşim? Akdamar Adası'na gideceğiz. Sen de mi kardeşim Norveç'ten geldin?
Yok, ben İstanbul'dan geldim.
Girelim bakalım. İstanbul'da neresinde İstanbul?
Cevizli Bağ.
Cevizli Bağ bilirim ya. Abi Cevizli Bağ çok kalabalık değil mi ya?
Evet, kalabalık.
Çok kalabalık abi, o metro bizim hani ne öyle ya? Ölüyor insan ya, değil mi?
Öyle abi vallahi.
Siz burada gemiye binip adaya gideceksiniz.
Akdamar Adası'na gideceğiz.
Burası Akdamar iskelesi. Buradan 50 TL'ye bilet alıyoruz. Akdamar Adası'na gidip gelebiliyoruz. Yani gidiş dönüş 50 TL.
Tabi buradan geldiler. Akdamar Adası'ndan geldiler. Biz de buradan bineceğiz.
Abicim burada genelde yabancı insanlar çok. Genelde İran turistleri burada.
Akdamar Adası'na gelmek istiyorsanız Van'a geldiğinizde Van'dan otogara gitmeniz lazım. Hususi arabanız yoksa oradan minibüsler zaten buraya geliyor. Şu karşıya minibüsler geliyor. Minibüsten indikten sonra karşıda bilet alabilirsiniz. Buradan da vapura binip Akdamar Adası'na gideceğiz.
Akdamar Adası'na doğru yol aldık. Türkiye'nin Van ve Bitlis illeri arasında bulunan Van Gölü'nün içinde yer alan ikinci büyük adadır. Van'ın Gevaş ilçesi sınırları içerisinde yer alan adada Ermenilerden kalma bir kilise bulunur. Yüz ölçümü yaklaşık 163.753 metrekare olan adanın toplam kıyı uzunluğu 3 kilometre bulmaktadır. Akdamar Adası'nın isminin nereden geldi merak konusu. Halk hikayesine göre zamanda bu adada yaşayan Ermeni baş keşişin güzelliği dillere destan Tamara isminde çok güzel bir kız varmış. Adanın çevresindeki köylerde çobanlık yapan bir genç bu kıza aşık olur. Bu genç Tamara ile buluşmak için her gece adaya yüzer. Tamara ise gece karanlığında yerini belli etmek için onu bir fenerle bekler.
Bundan haberdar olan Tamara'nın babası fırtınalı bir gecede elinde fenerle adanın kıyısına iner. Ve sürekli yer değiştirerek gencin boşuna yüzüp gücünü yitirmesine neden olur. Yorulan çoban boğulur ve boğulmadan önce son nefesiyle "Ah Tamara" diye haykırır. Bunu duyan genç kız hemen ardından kendini gölün sularına bırakır. O günden sonra ada Ah Tamara ismiyle anlatılır.
Şimdi Van'dan ne yaptık abicim? Van'dan otogara geldik. Otogardan minibüse bindik.
Aslında buraya gelmek çok kolay. Yani Van'a geliyorsun, Van'dan otogara geliyorsun. Otogarda Akmar'a gelen minibüslere biniyorsun. Akmar iskelesine iniyorsun. Orada vapura biniyorsun, geliyorsun. Akmar adasında iniyorsun. Burada Akmar kilisesi de var.
Evet gençler, yukarı çıkıyoruz. Şöyle bir 50 lira verdik. Oradan buraya geldik abi. Daha sonra şöyle yapayım. Bir 60 TL daha verdik. Genelde yabancı insanlar var tabi. Oldukça kalabalık bir yer. Burada kafeterya var. Orada insanlar oturuyorlar, bir şeyler içiyorlar, çay içiyorlar falan. Gölgelikte insanlar dinleniyorlar burada. Burası ne diyor? Mezarlık alanı diyor. Geçmeyiniz diyor.
İşte meşhur Akdamar Kilisesi.
Tabi oldukça yabancılar var yani. Daha çok turistler akın ediyor. Orada insanlar fotoğraf çekiyor abi. Osman, su soğuk mu kardeşim?
Efendim?
Su soğuk mu?
Yok ya, çok değil.
Vallahi. İçelim bakalım.
İçilmiyor ama.
Beğendiniz mi burayı?
Abi biz buralıyız ya, Vanlıyız zaten.
Vanlısınız.
Aynen.
Aynen.
Sık sık geliyor musunuz?
Geliriz ya.
Geliyoruz ya abi yılda.
Yani senede iki defa, bir defa.
Bir defa falan. Öğrencisiniz galiba. Bir öğrenci tipi var. He?
Aha, öğrenciyiz.
Arkadaşları getirdik.
Gezmeye nasıl, beğendin mi kardeşim?
Çok güzel.
Güzel. Nerede gezdin? Her taraf gezdin mi? Kiliseye gittin galiba.
Daha şimdilik kiliseye gittik.
He. Ne yapacaksınız? Ondan sonra gideceksiniz.
Aynen öyle.
Değişiklik iyi değil mi kardeşim?
Aynen öyle.
<laughs> Eyvallah.
Arkadaşlar Norveç'ten geldiler.
Nereden? İşten mi?
Norveç.
Norveç'ten geldiniz. Ciddi mi? Türkçe biliyorsun.
Biliyoruz biliyoruz. Türk'üz.
İyi güzel. Nasıl, beğendin mi kardeşim?
Çok güzel, çok güzel. Beklediğimiz gibi değildi ama çok güzel geldi. Daha beklediğimiz daha iyi.
Ne? Beklenenden daha iyi çıktı değil mi?
Aynen.
Eyvallah, güzel. Sen de mi kardeşim Norveç'ten geldin?
Yok, ben İstanbul'dan geldim.
İstanbul'dan neresinde İstanbul?
Cevizli Bağ.
Cevizli Bağ bilirim ya. Abi Cevizli Bağ çok kalabalık değil mi ya?
Evet, kalabalık.
Çok kalabalık abi, o metro bizim hani ne öyle ya? Ölüyor insan ya, değil mi?
Öyle abi valla.
Eyvallah. Sen beğendin mi kardeşim?
Beğendim beğendim, çok güzel.
Güzel. Yani neyini en çok beğendin kardeşim? Daha doğrusu hepinize sorayım.
Tarihini beğendim, kültürünü.
Neyini en çok beğendiniz? Tarihi, kültürü.
Tarih, kültür. Van Gölü.
Van Gölü. Değil mi?
Sen dayı otur orada.
Bakayım inceliyor.
Burası mezarlık alanı arkadaşlar. İçeri bir girelim bakalım. Evet. Kalabalık bir şeyler.
Bu hikaye Ermeni şair Hovhannes Tumanyan anlatımıyla efsaneleşmiştir. Adın Türkçeleştirilmiş biçimi olarak Akdamar kullanılmaktadır.
İnsanlar burayı gezdikten sonra tabii böyle vapurlarla geldikleri yere doğru gidiyorlar. Karşıda insanlar yüzüyorlar arkadaşlar.
King of the road. Trailer for sailor. Trailer for sailor. Trailer for sailor. Ain't got no cigarettes left. Give, man of me, don't tell. Trailer for sailor. Rooms to let. Trailer for sailor. Ain't got no trailer for sailor. Give man of me, king of the road. King of the road.